Habertürk'ün sağlık programı Medikal yılın en iyi sağlık programı seçildi. İstanbul Tabip Odası tarafından verilen basında sağlık ödülleri Habertürk'e bir ödül daha getirdi. 14 Mart Tıp Haftası nedeniyle düzenlenen yarışmada Medikal Televizyonda Sağlık Programları kategorisinde verilen ödülün sahibi oldu. Basında sağlık alanındaki en iyi araştırma, haber, köşe yazısı ve karikatürlerinin belirlendiği ödüllerde ciddi yayıncılık anlayışıyla halk sağlığına katkılarından dolayı Medikal'in en başarılı sağlık programı seçildiği açıklandı. Ödül töreninde konuşan İstanbul Tabip Odası Yönetim Kurulu üyesi Doktor Nazmi Algan, geçtiğimiz yıl Medikal'de açılan cinsel sağlık köşesi sayesinde Türkiye'de tabu olan bir konunun alanında uzman doktorlarla ele alınmasının önemini vurguladı.
Esra Hanım sağlık alanında çok büyük katkıları var Habertürk programının cumartesi günleri. Fakat özellikle sunduğu programlar arasında bizim çok önem verdiğimiz cinsel sağlık, üreme sağlığı, aile planlaması, gençlere yönelik üreme sağlığı, cinsel sağlık hizmetleri konusunda Türkiye'de yeni bir pencere açtı ve bu alanda maalesef birçok televizyon kanalında bu alanda bilimsel yetkinliği olmayan, deyim yerindeyse mazur görün, şarlatanlar söz alıyor. Ama Esra Hanım her zaman meslek örgütüyle bu alanda çalışan bilimsel derneklerle işbirliği yaparak halkı çok doğru, düzgün aydınlatmaya çalışıyor. Kendisine tekrar çok teşekkür ederiz.
Ödülünü Doktor Algan'ın elinden alan medikal programı yapımcısı ve sunucusu Esra Kazancıbaşı Öztekin ise sağlık muhabiri olarak çalıştığı 25 yılda hem medyada hem de tıpta çok şeylerin değiştiğini belirtti.
25 yıl önce ilk gazeteciliğe başladığım günlerde İstanbul Tabip Odası'nın telefonları hekimseniz ve şiddete uğradıysanız lütfen biri tuşlayınız diye açılmıyordu maalesef. Yine bundan 25 yıl önce gazeteciliğe ilk başladığımda şimdiki gibi böyle birçok kanal yoktu. Sadece bir tek kanal vardı. Şimdi maalesef halkımız şarkılı, türkülü, dansözlü programlarda, gelin kaynana tartışmalarının olduğu programda belki de konuk edilen hekimlerle sağlığı öğrenmeye çalışıyor. Ben bir haber kanalında 7 yıldan bu yana yaklaşık Habertürk'te medikali yapıyorum. Habertürk'te 7 yıldan beri medikali yaptığım için öncelikle belki de ekranların özel bir televizyon kanalında yapılan en uzun soluklu sağlık programı kanalın bugüne Habertürk'ün geçmişteki ve bugündeki öncelikle tüm yöneticilerine de teşekkür etmek gerek. Çünkü Türkiye'de gerçekten 7 yıl süresince bir sağlık programının yaşaması, desteklenmesi çok zor.